Evet, Kove standındayız. Kove'nin bu seneki modelleri harika yani. Hiç böyle Çin malı hissiyatı yok. Biraz bu modelde var. Neymiş bu? Barossa. Barossa. Kaç cc? 125 cc. Su soğutmalı. Supermoto. 125 cc su soğutmalı supermoto. Özellikleri burada. 11 kW, 14.7 beygir. Beygire bak, 9500. Maksimum tork 11.5, 8500 124.5. 4 zamanlı tek silindir sıvı soğutmalı 6.5 litre yakıt kapasitesi var. Disk, ön arka disk, ABS. Oo, ABS var. Sele yüksekliği 9.30. Şanzıman 6 ileri 141 kilo. 110 70 17 ön lastik, 130 70 17 arka lastik. Tel, bunlar tüp type. Muhtemelen tubeless değildir bu. Ama şu etiketleri falan güzel duruyor. Bunlar etiket. Lastiğe bakıyorum. Naylon. Timsun. Yani tubeless olduğunu zannetmiyorum ama sanki bir tubeless gibi de duruyor yani. Harika. 125 cc fiyatını öğrenebilir miyiz? Pardon, bu Barossa'nın fiyatı ne kadar biliyor musun?
149.000 TL.
149.000 TL fiyatı var. Blue Motor'dan. 125 cc için güzel bir motor bence. Tam bir süper motor. Egzozu böyle yapmışlar.